Sevgili öğrenciler, bugün cümle anlamı konusu üzerinde duracağız. Cümle anlamı Y G S ve L Y S'de yine Türkçe konuları içerisinde oldukça önemli konulardan birisi. Cümle anlamını iki bölümde inceleyeceğiz. Cümle anlamında kavramlar ve cümle yorumu şeklinde. Bugün cümle anlamında kavramlar üzerinde duracağız. Cümle anlamı kavramları genel olarak iki ana başlıkta inceliyoruz. Bunlardan birincisi öznel yargılar, ikincisi biraz sonra üzerinde duracağımız nesnel yargılar şeklinde. Peki o zaman öznel yargılar veya öznellik neye denir? Hemen onun açıklamasını yapalım. Öznellik ya da öznel yargı kişiden kişiye değişebilen, bir beğeniye dayalı, kanıtlanabilir nitelik taşımayan yargılar öznel yargıdır. Hemen örneğimize bakalım. Köy yaşamını onun kadar güzel anlatan başka bir yazar yoktur cümlesinde güzel anlatma kişiden kişiye değişen bir özellik gösterir. Dolayısıyla göreceli bir kavramdır. Öznellik de sevgili öğrenciler göreceli olma, yani değişkenlik ön plana çıkar. Aynı şekilde ikinci örneğimize bakalım. Müze olarak kullanılan bu tarihi binanın ahşap bölümlerindeki muhteşem işçilik beni çok etkiledi cümlesinde de kişiden kişiye değişen göreceli bir özellik var. Muhteşem işçilik burada öznellik belirtiyor. Aynı şekilde sanatçının olağanüstü şiirlerini okuduğumuzda bunlarda geleceğe kalacak izler görüyoruz cümlesinde de olağanüstü şiir kişiden kişiye değişir, değişken, göreceli bir kavramdır. Sevgili öğrenciler, öznelliğin içerdiği özelliklere değindik. Şimdi sırada kavramlarda ikinci olarak nesnellik ya da nesnel yargı kavramı üzerinde duracağız. Peki nesnel yargılar nedir? Nesnellik nedir? Hemen onu izah edelim. Nesnel yargılar kişiden kişiye değişmeyen kanıtlanabilirlik, bunu ifade edelim. Kanıtlanabilirlik özelliği olan, gözleme dayalı, beğeni içermeyen yargılar nesnel yargılardır. Buna göre örneklerimizi inceleyelim. O romanlarının hepsinde köy yaşamını anlatmıştır.
Gözleme dayalı kanıtlanabilir bir özellik, görecelik söz konusu değil. Romanı inceleriz ve bakarız içeriği neden bahsediyor, köy yaşamından, işte kanıtlanmıştır. Bunlar nesnel yargıdır. İkinci örneğimizde şimdi müze olarak kullanılan bu tarihi bina on yedinci yüzyılda yapılmış. Bu da yine kanıtlanabilirlik özelliği taşıyor. Diğer örneğimize bakalım. Bu sanatçı yaşamı boyunca sadece altmış üç şiir yazmış cümlesinde de kanıtlanabilirlik göreceli olmayan bir durumla karşı karşıyayız. Bu örneklerde gördüğümüz gibi nesnellikte kanıtlanabilirlik ön plana çıkıyor. Zaten burada hemen şunu belirtelim. Ee, çıkan sorularda alt başlıklara baktığımızda öznellik ve nesnelliğe dayalı yargıların farklı versiyonlarla karşılaşabiliyoruz. Örneğin şu tarzda sorularla karşılaşabilirsiniz. İşte numaralı cümlelerin hangisi kanıtlanabilirlik yönünden ötekilerden farklıdır dendiğinde de sevgili arkadaşlar yine öznellik ya da nesnellik anlaşılacaktır. Çünkü verilen numaralı cümlelere baktığımızda bunun ya dört tanesi öznel yargı içerecek, bir tanesi nesnel veya tersi dördü nesnel, biri öznel yargı içerecek. Yani kanıtlanabilirlik dendiğinde de öznellik, nesnellik anlaşılmalı diyoruz. Peki öznellik ve nesnellikle ilgili bir cümlede kavramlar bir arada kullanılırsa böyle cümlelere içerik olarak ne dememiz gerekiyor? Önce örneğimizi yazalım. İki bölümden oluşan iki yüz yirmi beş sayfalık bu büyüleyici romanın kapağı oldukça etkileyiciydi. Şimdi bu cümleyi inceleyelim. Ne var? İki bölümden oluşma var. İki bölümden oluşma kanıtlanabilir özellik taşıyor. Dolayısıyla burada bir nesnellik söz konusu. iki yüz yirmi beş sayfa yine kanıtlanabilir özellik, nesnel bir anlatım. Fakat şuraya bakıyoruz. Büyüleyici roman, öznel bir yargı, aynı şekilde oldukça etkileyici yine öznellik belirtiyor. Bu durumda sevgili öğrenciler hem nesnelliğin hem de öznelliğin bir arada kullanıldığı cümlelerde öznellik baskın bir özellik gösterir. Dolayısıyla böyle cümlelere öznel yargı içerdiğinden dolayı, öznellik belirttiğinden dolayı öznel cümle diyoruz. Dolayısıyla bu cümlede öznellik söz konusudur. Sevgili öğrenciler, kavramlarla ilgili bir başka konu üzerinde duralım. İçerik, gördüğünüz gibi bir sanat yapıtının neden söz ettiğini, neyle ilgili olduğunu, daha doğrusu konusunu anlatan, o sanat yapıtının konusundan söz eden özellikler bize içeriği vermektedir. Ve bununla ilgili olarak da işte aşağıdakinin hangisinde e, içerikle ilgili bir yargı vardır şeklinde sorularla muhatap olabilirsiniz. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Çocukluk günlerini anlattığı bu yapıtına çocuklardan çok büyükler ilgi gösterdi cümlesinde demek ki eser incelendiğinde eserin içeriği çocukluk günleri. İşte söz konusu eserin anlatmak istediği çocukluk günleri içerikle ilgili bir durumdur. İkinci örneğimize bakalım. Bu yapıtta bir yabancının ülkemizle ilgili gözlemlerini, buradaki ifade de yine eserle ilgili içerikten söz etmektedir. Aynı şekilde onun romanlarında büyük şehirlerde yaşayan insanların yaşam mücadelesini görebilirsiniz şeklindeki bir cümlede de altı çizini çizdiğimiz bölümler, yani büyük şehirlerde yaşayan insanların yaşam mücadelesini anlatma içerikle söz konusu eserin konusuyla ilgili bir yargıdır diyoruz. Önemli kavramlardan birisi biçem, yani üslup. Önce biçem ya da üslup nedir onu açıklayalım. Biçem, bir sanatçıyı, bir yazarı başka yazarlardan ayıran kendine özgü, kendine özgü dil ve anlatım özellikleridir. Burada hemen şunu belirtelim. Bir cümlenin üslup ya da biçem cümlesi olduğunu anlamak için o cümlede şu kavramlara dikkat edebiliriz. Dil ve anlatım geçiyorsa, söyleyiş, sözcük, cümle gibi ifadeler geçiyorsa o cümleye rahatlıkla üslup bildiren bir cümle ya da biçem cümlesi diyebiliriz. Hemen örneklerimize bakalım.
Kahramanları yöresel dilleriyle konuşturması. Yöresel dilleriyle konuşturma üslupla ilgili bir özelliktir. Aynı şekilde şiirlerinde o güne kadar duyulmamış sözcükler ve tamlamalar kullanarak okurun büyük ilgisini çektiği cümlesinde de üslupla ilgili bir durum söz konusudur. Yine diğer örneğimizde duygusal bir söyleyişle oluşturduğu öyküleri onun şairlik yönünün bir göstergesiydi adeta cümlesinde de üslup bildiren özellik söz konusudur. Kavramlarda eleştiri üzerinde duracağız. Eleştiriyle ilgili hemen şunu belirtelim. Günlük hayatta sıklıkla kullanmış olduğumuz bir kelimedir eleştiri ve günlük hayattaki kullandığımız özelliklerde eleştiri olumsuzluk olarak algılanır. Eleştiriyi sanatsal yönden düşündüğümüzde eleştiri bir aynı zamanda yazınsal türdür ve eleştiri bir sanat yapıtının olumlu ya da olumsuz yanlarının anlatılmasıdır. Eleştiride demek ki olumlu ve olumsuz yan söz konusu. Buna göre bir eleştiri hem olumlu hem de olumsuz olabilir. Önce eleştiri içeren cümlelerimize bakalım. Örneğin şu cümleye bakalım. Bu dergide şiirleri yayımlanan genç şairlerin yetkin şiir için daha çok çalışması gerekir. Burada yetkin şiir için daha çok çalışması gerekir sözünde genç şairlerin eleştirilmesi, yetkin olmama yönünden eleştirilmesi söz konusu. Aynı şekilde gençlere edebiyatı sevdirmek için kaleme aldığı yazılarındaki tek düze anlatım bu yazıların okunurluğunu engelliyor cümlesinde tek düze anlatım olması ve okunurluğu engelleme yönünden söz konusu kişi eleştirilmektedir. Şimdi burada hemen şunu belirtelim. Şu tarzda sorularla karşılaşabilirsiniz. Mesela numaralı cümlelerin hangisinde hem olumlu hem olumsuz bir eleştiri vardır şeklinde sorularla karşılaşabilirsiniz. Demek ki burada bir cümle içerisinde olumlu ya da olumsuz yönde bir arada kullanılabiliyor. Şuradaki cümlemize bakalım. Sanatçının anlatımındaki akıcılık sıkça işlenen bir konuyu ele aldığı romanını sıradan romanlardan ayırmaya yetmiyor. Şimdi bu cümleyi incelediğimizde sevgili öğrenciler, sanatçının anlatımındaki akıcılık, bu ifade olumlu bir ifade.
Yani burada bir olumlu eleştiri söz konusu. Devamında ise sıradan romanlardan ayırmaya yetmiyor ifadesinde ise sıradan roman özelliğiyle olumsuz bir eleştiri yapılmıştır. Bu cümlede gördüğünüz gibi hem olumlu hem de olumsuz bir eleştiri söz konusudur. Eleştirinin dışında bir de öz eleştiri var. Eleştiriyle ilişki kurabiliriz. Öz eleştiri de şudur. Bir kişinin veya sanatçının kendi kendisini eleştirmesi, kendisiyle ilgili olumsuz yargılarda bulunması öz eleştiridir. Yani kişinin kendi kendini eleştirmesi şeklinde kısaca özetleyebiliriz. Cümlelerimizi inceleyelim. Hep mükemmel yapıtlar oluşturma hevesim, üslubumun yeterince gelişmesini engelledi cümlesinde burada söz konusu yazarın kendini eleştirdiğini göz, gözlemliyoruz. Yani biz öz eleştiri yaptığını görüyoruz. Aynı şekilde şiirlerimde kullandığım eski dil orijinal buluşlarla da dolu olsa şiirlerimin kısa bir zaman sonra unutulmasına neden oldu cümlesinde de söz konusu sanatçının kendisiyle ilgili bir eleştiri, yani öz eleştirisinden söz ediyoruz. Sevgili öğrenciler, eleştiri, öz eleştirinin dışında bir de değerlendirme kavramı var. Peki değerlendirme nedir? Değerlendirme şudur. Bir sanat yapıtı ele alınacak. Bu sanat yapıtı irdelenip incelendikten sonra, burası önemli. Yani bu bir roman olabilir, bir şiir kitabı olabilir, bir öykü kitabı olabilir. Bu eser incelendikten sonra değerlendirme söz konusu olacaktır. Yani eserle ilgili inceleme, araştırma yaptıktan sonra bu eserle ilgili görüş belirtme, değerlendirmeyi oluşturacaktır. Bakın örneklerimizi inceleyelim. Sanatçı bu kitabındaki öykülerini çocukluk anılarından yararlanarak oluşturmuş. Şimdi dedik ki bir eser incelenecek. Bu yargıya ulaşırken sanatçının kitabı alınmış, kitap baştan sona okunmuş, sonra öyküleriyle ilgili görüş ortaya konulmuş. Denmiş ki çocukluk anılarından yararlanarak oluşturulmuş. Eğer bu söz konusu eser incelenmeseydi bu yargıya varılamayacaktı. İşte bu bir değerlendirme yargısıdır. Aynı şekilde Çocukluk anılarını düş gücüyle zenginleştirip akıcı bir üslupla anlatmış yargısında da aynı şeyi gözlemliyoruz. Söz konusu sanat eseri incelendikten sonra o eserle ilgili bir görüş ortaya konulmuş. Değerlendirme kavramı bu şekilde izah edilebilir. Kavramlar içerisinde karşılaştırma kavramıyla devam ediyoruz. Karşılaştırma ile ilgili kısa bir açıklama yapalım. Karşılaştırma aynı zamanda anlatım biçimleri içerisinde düşünceyi geliştirme yöntemlerinden birisi olarak da kullanılır. Anlatım biçimleri ve düşünceyi geliştirme yöntemlerinde karşılaştırma konusuna tekrar değineceğiz. Önce karşılaştırma neye denir onu hemen açıklayalım. Karşılaştırma en az iki kavramın farklı veya benzer yönlerinin ortaya konulmasıdır. Karşılaştırmada dikkat edilmesi gereken noktalardan birisi şudur. Karşılaştırmada mutlaka karşılaştırma yönü bulunmalıdır. Hemen örneğimize bakalım. Bu sanatçı düz yazılarında şiirlerine göre daha yalın bir dil kullandı. Şimdi burada sanatçının düz yazılarıyla şiirleri yalın bir dil kullanması yönüyle karşılaştırılmış. Bu arada şunu belirtelim. Karşılaştırma içeren cümlelerde en, daha, göre gibi e, sözcüklerin kullanıldığını da hatırlatmış olalım. Diğer cümlemize bakalım. Babamın yeni işi de eskisi kadar zor dediğimizde eski işiyle yeni işi zorluk yönünden karşılaştırılıyor. Diğer cümlemiz festivalde gösterilen filmler arasında en çok bunu beğendim cümlesinde beğenme yönüyle filmler karşılaştırmış, karşılaştırılmıştır. Burada karşılaştırma bildiren cümlelerle karşı karşıyayız. Kavramlarda yargı, gerekçe veya neden sonuç ilişkisi üzerinde durmak istiyorum. Yargı, gerekçe, neden sonuç bir eylemin gerçekleşmesinin oluşma nedenini açıklayan yargılardır. Burada neden sonuç ilişkisinde niçin sorusunun cevabı aranır. Buna göre bakalım.
Eşyamız çok olmadığı için taşınmamız kolay oldu. Şimdi burada taşınmanın kolay olma gerekçesi nedir? Eşyamız çok olmadığı için. Yani niçin taşınmamız kolay oldu? Eşyamız çok olmadığı için. Bu arada şunu belirtelim. Neden sonuç ilişkilerinde genellikle için edatının kullanıldığını belirtebiliriz. Diğer örneğimize bakalım. Şiir yarışmalarında ödüller kazandığından geniş kitlelerce tanınıyordu. Niçin geniş kitlelerce tanınıyordu? Şiir yarışmalarında ödül kazandığı için. Yine niçin sorusunun cevabını vermiş olduk. Bir başka cümle, bu şehre liman yapılması ekonomik yönden şehrin kısa sürede kalkınmasını sağladı cümlesini incelediğimizde, ekonomik yönden şehrin kalkınmasını sağlama bu şehre liman yapılmasından sonra olmuştur. Yine bir neden sonuç ilişkisi söz konusudur.